RİSALE-İ Nur Külliyatından LEM'ALAR, 11. Lem'a, 10. Nükte. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi. 10. Nükte. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ayetinde icazlı bir icaz vardır. Çünkü çok cümleler bu üç cümlenin içinde derc edilmiştir. Şöyle ki, şu ayet diyor ki, Allah'a Celle Celaluhu imanınız varsa elbette Allah'ı seveceksiniz. Madem Allah'ı seversiniz, Allah'ın sevdiği tarzı yapacaksınız. Ve o sevdiği tarz ise Allah'ın sevdiği zata benzemelisiniz. Ona benzemek ise ona ittiba etmektir. Ne vakit ona ittiba etseniz Allah da sizi sevecek. Zaten siz Allah'ı seversiniz ta ki Allah da sizi sevsin. İşte bütün bu cümleler şu ayetin yalnız mücmel ve kısa bir mealidir. Demek oluyor ki insan için en mühim âli maksat Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine mazhar olmasıdır. Bu ayetin nasıyla gösteriyor ki o matlab-ı âlâ'nın yolu Habibullah'a ittibadır ve sünnet-i seniyesine iktidadır. Bu makamda üç nokta ispat edilse, mezkür hakikat tamamıyla tezahür eder. Birinci nokta, beşer, fıtraten şu kainatın halikine karşı hadsiz bir muhabbet üzerine yaratılmıştır. Çünkü fıtrat-ı beşeriyede cemale karşı bir muhabbet ve kemale karşı prestij etmek ve ihsana karşı sevmek vardır. Cemal ve kemal ve ihsan derecatına göre o muhabbet tezayüd eder.
Aşkın en münteha derecesine kadar gider. Hem bu küçük insanın küçücük kalbinde kainat kadar bir aşk yerleşir. Evet, kalbin mercimek kadar bir sandukçası olan kuvve-i hafıza, bir kütüphane hükmünde binler kitap kadar yazı içinde yazılması gösteriyor ki, kalbi insan kainatı içine alabilir ve o kadar muhabbet taşıyabilir. Madem fıtratı beşeriyede ihsan ve cemal ve kemale karşı böyle hadsiz bir istidadı muhabbet vardır ve madem bu kainatın Halık'ı kainatta tezahür eden asarıyla bilbedahe tahakkuku sabit olan hadsiz cemali mukaddesi, bu mevcudatta tezahür eden nukuşu sanatıyla biz zarure sübutu tahakkuk eden hadsiz kemali kutsisi ve bütün zihayatlarda tezahür eden hadsiz envai ihsan ve inamatıyla bil yakin ve belki bil müşahede vücudu tahakkuk eden hadsiz ihsanatı vardır. Elbette zişuurların en cami ve en muhtacı ve en mütefekkiri ve en müştakı olan beşerden hadsiz bir muhabbeti iktiza ediyor. Evet, her bir insan o Halik-i Zülcelal'e karşı hadsiz bir muhabbete müstait olduğu gibi, o Halik dahi herkesten ziyade cemal ve kemal ve ihsanına karşı hadsiz bir mahbubiyete müstehaktır. Hatta insan-ı müminde hayatına ve bekasına ve vücuduna ve dünyasına ve nefsine ve mevcudata karşı türlü türlü muhabbetleri ve şiddet alakaları o istidadı muhabbeti ilahiyenin tereşşuhatıdır. Hatta insanın mütenevvi hissiyatı şedidesi o istidadı muhabbetin istihaleleridir ve başka şekillere girmiş reşhalarıdır. Malumdur ki insan kendi saadetiyle mütelezziz olduğu gibi alakadar olduğu zatların saadetleriyle dahi mütelezziz oluyor. Ve kendini beladan kurtaranı sevdiği gibi sevdiklerini de kurtaranı öyle sever.
İşte bu haleti ruhiyeye binaen insan, eğer her insana ait envai ihsanatı ilahiyeden yalnız bunu düşünse ki, benim Halık'ım beni zulümat-ı ebediye olan ademden kurtarıp bu dünyada bir güzel dünyayı bana verdiği gibi, ecelim geldiği zaman beni idam-ı ebedi olan ademden ve mahvdan yine kurtarıp baki bir alemde ebedi ve çok şaşalı bir alemi bana ihsan ve o alemin umum envai lezaiz ve mehasininden istifade edecek ve cevelan edip tenezzüh edecek zahiri ve batini hassaları, duyguları bana inam ettiği gibi, çok sevdiğim ve çok alakadar olduğum bütün akarip ve ahbap ve ebnai cinsimi dahi öyle hadsiz ihsanlara mazhar ediyor ve o ihsanlar bir cihette bana ait oluyor. Zira onların saadetleriyle mes'ud ve mütelezziz oluyorum. Madem el insanu abidül ihsan sırrıyla herkeste ihsana karşı prestij var. Elbette böyle hadsiz ebedi ihsanata karşı kainat kadar bir kalbim olsa o ihsana karşı muhabbetle dolmak iktiza eder ve doldurmak isterim. Ben bil fiil o muhabbeti etmezsem de bil istidat, bil iman, bil niyet, bil kabul, bil takdir, bil iştiyak, bil iltizam, bil irade suretinde ediyorum diyecek. Ve hakeza. Cemal ve kemale karşı insanın göstereceği muhabbet ise, icmalen işaret ettiğimiz ihsana karşı muhabbete kıyas edilsin. Kafir ise küfür cihetiyle hadsiz bir adavet eder. Hatta kainata ve mevcudata karşı zalimane ve tahkirkerane bir adavet taşıyor. İkinci nokta, muhabbetullah, ittiba-ı sünnet-i Muhammediye aleyhissalatu vesselam'ı istilzam eder. Çünkü Allah'ı sevmek, onun marziyatını yapmaktır. Marziyatı ise en mükemmel bir surette Zat-ı Muhammediye'de aleyhissalatu vesselam tezahür ediyor. Zat-ı Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselam harekat ve efalde benzemek iki cihetlidir. Birisi Cenab-ı Hakk'ı sevmek cihetinde emrine itaat ve marziyatı dairesinde hareket etmek o ittiba iktiza ediyor.
Çünkü bu işte en mükemmel imam Zat-ı Muhammediye'dir aleyhissalatu vesselam. İkincisi, madem Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam insanlara olan hadsiz ihsanat-ı ilahiyenin en mühim bir vesilesidir. Elbette Cenab-ı Hak hesabına hadsiz bir muhabbete layıktır. İnsan sevdiği zata benzemek kabilse fıtraten benzemek ister. İşte Habibullah'ı sevenlerin sünnet-i seniyesine ittiba ile ona benzemeye çalışmaları katiyen iktiza eder. Üçüncü nokta, Cenab-ı Hakk'ın hadsiz merhameti olduğu gibi hadsiz bir muhabbeti de vardır. Bütün kainattaki masnuatın mehasiniyle ve süslendirmesiyle kendini hadsiz bir surette sevdirdiği gibi masnuatını hususan sevdirmesine sevmekle mukabele eden zişur mahlukatı sever. Cennetin bütün letaif ve mehasini ve lezaizi ve niamatı bir cilve-i rahmeti olan bir zatın nazarı muhabbetini kendine celbe çalışmak ne kadar mühim ve âli bir maksat olduğu bilbedahe anlaşılır. Madem nas-ı kelamı ile onun muhabbetine yalnız ittiba sünneti Ahmediye aleyhissalatü vesselam ile mazhar olunur. Elbette ittiba sünnet-i Ahmediye aleyhissalatü vesselam en büyük bir makasıd-ı insani ve en mühim bir vazife-i beşeriye olduğu tahakkuk eder.